Girdik. Öbür binayla alakalı şeye de geldik. Biz geçtiğimiz bayram öncesinde bir yere ziyarete gittik seninle. Seyir Terası deniyor adına.
Evet.
E, Dilberler Sekisi'nin Atosev'e bağlayan şeyin ucunda kendisi. Çocuk bize anlattı, proje yöneticisi. Dedi ki Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan izinlerini aldım.
Şimdi o projeyle ilgili ben baktım projeye.
Ee, evet.
Beraber inceledik projeyi. Tamam.
İhaleye girdim aldım dedi.
Çevre şehircilikten, çevre şehircilikten e, burayı kiralamış.
İmar A Ş ile birlikte. D S İ'den falan. Evet.
Almış burayı. Yani e, ama
İhaleyle almış yani, öyle ecri misille değil.
ihaleyle almış. İhaleye de hem kendi girmiş hem İmar Limited girmiş.
İmar A Ş'ye girmiş aynen öyle, Adana Büyükşehir Belediyesi.
İmar A Ş'ye girmiş. Orada bir seyir terası yapılmış. Yan tarafına da zipline diye bir e, başka projende evet, projenin de onayını almış arkadaş.
Evet. Başka proje var. Nehrin karşısına gidip getirilebilen. Evet.
Yalnız ben e, şahsi düşüncemi söyleyeyim. O e, görüntü çirkin.
Evet. Evet.
Yani ama daha iyi proje yapılabilir veyahut da o yüksek yerine biraz daha alta indirilip, yani ben ne olursa olsun o manzarayı hiç kimsenin kapatmasını istemem.
Daha iyi bir proje oraya şey yapılabilirdi. Birkaç kişi bize de söyledi böyle, evet.
Adana'nın e, Adana'nın en güzel e, yerleri, göl, e, kıyı şeridi falan.
Yetkililerden. Nehir.
Yani kim olursun nehir çok güzel bir nehir, orada muhteşem bir manzarası var.
Evet.
O muhteşem manzarayı birilerinin kapatmasına asla izin verilmesine karşıyım.
Evet. Veya daha iyi bir projeyle sunulabilir.
Ama alta indirilip e, biraz daha böyle şey olabilir. Orada mesela başka projeler de var yapılmış. Ha, belediyeler kimine izin verir, kimine izin vermez.
Evet. Ha.
O ayrı bir olay.
Onların yasal hiçbir şeyi de yokmuş. O da ayrı mesele. Dört tane daha var orada.
Orada mesela dört tane daha var orada. Onların hiçbir şeysi yok.
İki köprü arası, hem yayaların geçtiği hem de otoban köprüsünün arasında kalan kısım.
Evet. Yani eğer yıkacaksanız hepsini temizleyin.
Heh.
Ama kimininkini yıkıp kimininkine yol vermemek yanlış bir olay.
O da yanlış. Adalet değil. Ki çocuğunkisi yasal bir de.
Bu adam yasal adam e, almış yani.
ASKİ'den aboneliği bile var. Şeyi var. Resmi belgelerde şeyi de var.
Halletmiş yani kendi işini. Ama Zipline projesi güzel bir proje.
Evet.
Onun yapmasını isterim. Ee, Seyhan Nehri üzerinde gidiş geliş olacak karşılıklı.
Evet.
Bu güzel bir proje suyun üzerinden. Yani güzel bir aktivite olur, güzel bir e, manzara olur orada.
Adana'ya bir katma değer sağlar. Ne olursa olsun yani turizm açısından, şey olsundan bence de faydalı olacak diye düşünüyorum.
Bu katma değer sağlar yani turizm açısından. Yani zipline meselesinin yapılması gerektiğini düşünüyorum yani.
Evet, Hüseyin Bayrak, e, konuyla ilgili